Tamam abi. Ne oldu ya?
Ne oluyor be?
Allah Allah.
Gel gel.
Aa!
Ben sana demedim mi Kürşat Efendi? Dünya ikimiz için çok küçük diye.
Ne o köylü çocuğu? Canına susadın galiba ha?
Gülsüm ön tarafta mı?
Ha, el öpmeye geldin demek. Ben de bir şey oldu zannetmiştim.
At silahını. At silahını.
Aman aman aman, kimler gelmiş kimler. Bu ne hoş sürpriz böyle. Geleceğinizi bilsem börek falan açardım doğrusu.
Atın dedim. Şakam yok. Atın.
Ne o Kürşat? Ne çabuk çarşafa dolandım böyle.
Merak etme Gülsüm Hanım. Köylü çocuğu eceline susamış, susuzluğunu gidermek için de kalkmış buralara kadar gelmiş.
2 gün önce kalorifer dairesinde bağlı bir... 2 gün sonra hanımının dizinin dibinde. Hiç yakıştıramadım Kürşat Efendi. Hiç.
Hadi köylü çocuğu. Köyde keçi sağmaya benzemez bu iş. Sen adam öldüremezsin.
Doğru. Doğru söylüyorsun. Yaşar!
Söyle Erkan.
Vur şunu.
Çık oradan sen.
Dur, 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 dur. Dur, atın silahlarınızı, atın!
Hepsini, hepsini. Ben sizin hepinizi ipe dizeceğim demiştim, değil mi? Bak şu halinize. Heh. Nasıl tuttum ben sözümü Gülsüm Hanım? Ha?